Avrupa Birliği'nde 17 ülkenin oluşturduğu Euro bölgesinde enflasyon gerilerken işsizlik rakamları tarihi rekor kırdı. Nisan ayı enflasyon oranları ekonomistlerin tahmininden daha hızlı yavaşladı ve %1,2'ye geriledi. Bu durumun bu hafta toplanacak Avrupa Merkez Bankası üzerinde faizleri indirmesi konusunda baskı oluşturacağı yorumları yapılıyor. 2008 yılında %4'lere kadar çıkan yıllık enflasyon Nisan ayında %1,2 oldu. Enflasyon oranı Şubat ayından bu yana Avrupa Merkez Bankası'nın %2 olan taban seviyesinin altında seyrediyor. Diğer yandan Euro bölgesindeki işsizlik rekor kırmaya devam ediyor. Eurostat verilerine göre işsizlik oranı Mart ayı itibariyle %12,1'e yükselerek tarihi zirveye çıktı. Bu oran bir önceki ay %12 ve Mart ayında %11 seviyesindeydi. Euro bölgesinde genç işsizlerin oranı %24 düzeyinde bulunuyor. Yunanistan %59'la bu listenin başında yer alıyor. Onu %55,9'la İspanya takip ediyor. Avrupa Birliği genelinde işsizler ordusuna sadece Mart ayında 69 bin kişi eklendi ve bu sayı 26 milyon 521 bine çıktı.
Je mets du.